Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizinle benim için çok anlamı olan bir peygamber sözünü paylaşmak istiyorum. O da şudur. İki günü birbirine denk olan ziyandadır. Bu sözden kastedilen şeyin zaman zaman karıştırıldığını düşünüyorum. Şöyle ki benim bakış açım, tabii ki o karıştırıldı dediğim kısmın da faydaları vardır, ayrı bir husus. Fakat benim bu söze bakış açım şudur. Bir insanı düşünün ki bundan alınan ders şudur, genel olarak onu belirtelim, onun üzerinden devam edelim. Şimdi bu sözden insanların pek çoğunun anladığı şudur: daha fazla ibadet edelim. Mesela diyelim ki 5 vakit namaz kılıyoruz. Bu namazlara bir 5 vakit daha ekleyelim. Bir 5 vakit daha ekleyelim. Diyelim ki tesbihatlar yapıyorsunuz. Bunların üzerine biraz daha ekleyelim, biraz daha ekleyelim. Şöyle bir hesap yaparsanız kabaca, diyelim ki bir namaz yaklaşık ne kadar sürüyor? 10 dakika sürüyor. Hadi 15 dakika diyelim. Ve bunu şöyle hesaplayalım. 5 vakit günde namazımız var. Ortalama 10 dakikadan 50 dakika. Hadi 1 saat diyelim ona. 1 saat. 2 saat biraz daha ekledik. 3 saat biraz daha ekledik. 5 saat, 6 saat o şekilde gider ve her gün tabii ki iki günü birbirine denk kılmayacağız ya. Her gün biraz daha buna ibadet ekleyeceğiz. Her gün buna biraz daha dua ekleyeceğiz. Her gün buna biraz daha Kur'an okumaları ekleyeceğiz ki bunları yapalım. Hakikaten çok güzel. Yani ibadeti de artıralım. Faydaları muhakkak tartışılmayacak kadar büyüktür. Ama bu sözün ibadet maksatlı söylenmesinin ötesinde başka bir anlamı olmalı. Mesela ki bilimsel veriler, bunların ben hakikaten bilimsel olduğuna inanıyorum. Çünkü her türlü bilimsel veriye de hoş geldin diyemeyiz. Çünkü farklı odakların hegemonyası altında olan bilim çok kirletildi ve bir inanç haline dönüştürüldü. Sınanamaz bir hale geldi ve takipçileri oldu, bilim inançlıları oldu, bilime iman edenler oldu. Bu da onun kullanılırlığını hakikaten sekteye uğratan bir süreç. Bu ayrı bir husus. Fakat dönecek olursak iki günü birbirine denk etmemeye, alışkanlık sahibi olmamaya işaret ediyor. Mesela diyelim ki ben bugün bir yere sürekli gittiğim ya da işe gidiyorum. Bugün işe arabayla değil de Bir toplu taşım aracını kullanarak gittim. Normalde işte saat 10'da yatardım, bugün saat 9'da yattım. Normalde diyelim ki bu örnekte çok verilir, dişlerimi sağ elimle fırçalarım, bu sefer sol elimle fırçaladım. Normalde her gece yatarken biraz kitap okurum, bir saat okurum, hadi onu 2 saat yaptım. Ya da ertesi gün 10 dakika okudum. Bugün normalde yemeğimi saat 6'da yerim. Bugün saat 7'de yedim. Yani sürekli aynı şeyleri aynı saatte dakik yapmak yerine bunların yer ve zamanlarıyla ve şekilleriyle oynayabiliriz. Diyelim ki işte çocuğunuz için top oynamayı seviyor. Hadi biraz da satranç oynasın. Sürekli yaptığım şu davranış var. Bunu bu yolla değil başka yolla yapayım. Veya diyelim ki günlük bir yürüyüşüm var benim. Ya da haftanın belirli günleri yürüyorum. Onların yerini değiştirebilirim. Temposunu değiştirebilirim. Diyelim ki sürekli takip ettiğim bir yürüyüş yolu var. Veya bir hedef yol var. Ona farklı yerlerden yürüyebilirim. Bu bizim beynimizde yeni sinaptik bağlantılar oluşturacak. Bakın ne kadar çok bağlantı oluşursa beynimizde hakikaten o kadar iyi birer analist oluyoruz, o kadar ayrıntılı düşünebiliyoruz ve gizli anlamları, bazen örtük anlamları, bazen içinden çıkılamayacak durumları çok daha iyi çözecek hale geliyoruz. Ve şunu da baz alın, bir çocuk dünyaya geldiğinde ve onu takip eden süreçte o sinaptik bağlantıların haritası çıkarılıyor. Ve inanılmaz karışık kuruşuk, inanılmaz bir örüntü halinde. Yani şöyle düşünün, ağaç dalları gibi düşünün. O kadar dallı budaklı bir ağaç görüntüsüne sahip ki o sinaptik bağlantı haritaları. Fakat orta yaşlara doğru çekilmeye başladığımızda daha çok o görüntü, o dallar, o ince dallar kalınlaşmış ve sayıca azalmış durumda oluyor. Bunlar ne? Öncelikle bunlar bizim alışkanlıklarımızı temsil ediyor. Sürekli yaptığımız o davranışlar daha kalıcı izler meydana getiriyor. Daha kalıcı ve sürekli yaptığımız, sürekli üzerinde durduğumuz davranışlar Ve ezber davranışlar o bağlantıları kalınlaştırıyor ve seyreltiyor. Fakat biz farklı bağlantılar oluşturduğumuzda, farklı davranışlarla, ezber yapmadığımız o davranışlarla farklı örüntüler oluşturduğumuzda o bağlantı sayısı yine artıyor. Ve buna çalışmamız gerekiyor kanaatindeyim. Ben bireysel olarak buna dikkat etmeye çalışan bir insanım. Ve hakikaten faydalarını da görüyorum. Ve size de iki gününüzü birbirinize, birine diğerine denk düşürmeyecek şekilde yaşamanızı öneriyorum acizane. Bunu yapmanın yolu da alışkanlıklarımızı bir gözden geçirmek ve zorunlu olarak yapmamız gereken şeyleri başka ne tür yollardan yapabiliriz? Onun sorusunu kendi kendimize sormak ve yeni yollar bulmak. Sürekli yeni yollar üzerine çalışmak ve alışkanlık sahibi insanlar yerine alışkanlıkları olmayan insanlar olmaya çalışmak. Şimdilik hoşça kalın.